Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim çok çok gösterişli modellerden birisi, yeni model. Hardal sarısı kırk bir numara, mor rengim dört yüz otuz iki numara, yazmamın zemin renginden açık yeşil yüz seksen numara. İplerim polyester altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta üç tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya geçiş yaparak buraya bir tane yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi düğüme kadar getiriyorum. Yuvanın içerisine batarak çok küçük pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpır, iki, üçüncü pırpırı yapıyorum. üç, üç tane pırpır yaptım. Dördüncü pırpırı da yapıyorum. dört. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum.
Pırpırların içerisine batarak zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafalara batarak zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa eksiltiyorum. üç olan zürafam iki tane kalıyor. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Zürafaya batarak ortalayıp ipimi de iğneme iki defa sardım. Buraya bir yaprak hazırladım. Yaprağımı kenara doğru elimizle çekelim. Yuvanın içerisine batarak gergin olmayacak şekilde ipimi indiriyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırı çok küçük yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Halka gibi iç içine yapıyorum bu küçük pırpırlarımı. iki, bir tane daha yapıyorum. üç pırpır. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum.
Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Pırpırları oldukça küçük yapıyorum. üç, dört. dört tane pırpır yapıyorum. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Pırpırlara batarak üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bu sırada iki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Zürafayı ortalayıp ipimi de iğneme iki defa sarıp sıkı bir düğüm atıyorum. Buraya yaprağımı hazırladım. Yuvanın içerisine batarak ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum. İpimi arka yüzüne doğru çekip bu şekil düzgün bir görüntü alıyor. Buraya zürafalar yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafa yapıyorum. Yaprağın etrafına. Bir zürafa, iki, üç.
bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya ipimi alıyorum. Buraya kayalar hazırlıyorum. bir, iki. Baştaki zürafaya alıyorum ipimi. Zürafaya batarak kayamı tamamlıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. üç tane kaya yapmak için zürafa hazırlıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir tane zürafa eksilttim. Bu sırada iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Zürafayı ortalayıp ipimi iğneme en son tepeye iki defa sarıyorum. Bir yanındaki boş zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Ben birinci sırasını tamamlayayım döneyim hanımlar. Birinci sırasını bu şekil yapıp tamamladım hanımlar. Pırpırın içerisine batarak ipimi sabitliyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yarısı kadar yapıyorum.
Pırpıra batarak ipimi yana doğru alıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırımı yana doğru çekiyorum. İkinci pırpırı yapıyorum aynı yere batarak. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Dördüncü pırpır. Tepeye dört tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İndirirken de yalancı pırpır dediğimiz pırpır görünümü veriyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak bir tarafında mor rengimle hazırlıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi sabitliyorum. İpimi düğümümün arasına gizledim, sıkı bir düğüm attım. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı bir öncekinin yarısı kadar yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru kaydırıyorum. Pırpırları yapacağım kadar pay bırakıyorum. Yana kaydırarak. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum.
Düğümümü de çözmüş oldum. Bir yana doğru ipimi çekiyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. İki, üçüncü pırpırı yapıyorum. Üç, dördüncü pırpırı yapıyorum. Aynı boyutlarda dört tane pırpır yaptım. Yuvanın içerisine inerek pırpır görünümü veriyorum. Pırpırımı da tamamlamış oluyorum. İpimi burada kesiyorum kökünden. Bakalım bir çiçeğimize nasıl bir çiçek oluştu. Çok çok güzel bir çiçek oldu hanımlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şimdi çiçeğimi arka yüzüne doğru yatırıyorum. Bu köprünün arasında büyük yuvanın bir tane zürafam kalmıştı. İpimi buraya sabitliyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpırlar yapıyorum. Bir, iki, üç. Üç tane pırpır yapıyorum. Çiçeğimi düzeltiyorum. Ben sarıyla yaptım, morla da yapabilirsiniz. Şimdi kayaya küçük süslemelerini yapıyorum. Kayanın boşluğuna batarak ipimi sabitliyorum.
İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Çok küçük pırpır yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Bitmedi hanımlar. İkinci pırpırımı da mor renkle hazırlıyorum. Kayanın boşluğuna ipimi sabitliyorum. Tıpkı çiçeğindeki olduğu gibi burasını iki renkle hazırlıyorum. Sizler çiçeğini tek tek, buradaki süslemelerini de tek renk yapabilirsiniz. İpimi kesiyorum. İğnemle ikisini de düzeltiyorum. Evet, bu şekil. Ben diğerlerini de hazırlayayım, döneyim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim çok çok gösterişli bir model. Bu modeli ilk defa yaptım hanımlar. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın içerisindeki desenlerini açayım. Yazmamın desenleri bu şekil. Çok çok güzel desenli bir yazma yazmam. Yazmam Reyyan İpek markası, Reyyan İpek Cenk. İkisini yapıyorum. İkisi de çok güzel bir yazma. Kumaşı çok çok güzel. Modelim bu hanımlar, kağıt gibi duruyor. Bir, bir ütülendiği zaman bir daha ütü istemeyen bir model. Bu şekil. Videolarımı beğenip bana yorum yazan, videolarımı izleyen arkadaşlarıma şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.